Gazze'ye kara harekatı üzerine dün gece toplanan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde söz alan Çin daimi temsilcisi İsrail'e ağır eleştirilerde bulundu.
Reaffirmed that terrorism in all
Daimi temsilci Liu Jieyi, uluslararası çağrılara rağmen İsrail'in havadan büyük çaplı bombardıman yürüttüğünü ve karadan işgal başlattığını, bu durumun çocuk ve kadınlar dahil olmak üzere ağır sivil can kayıplarına yol açtığını kaydetti.
forms and manifestations constitutes one of the most serious threats to international peace and security, and that any act
Liu, İsrail'in adını vermeden Çin güç suistimalini kınar ve her ne mazeretle olursa olsun sivil can kayıplarına yol açan eylemleri kabul edilemez bulur ifadesini kullandı. Kuvvet kullanımına karşı çıktıklarını belirten temsilci, güç sorunları çözmek yerine daha fazla kan dökülmesine ve nefrete yol açar uyarısı yaptı.
of terrorism are criminal and unjustified, regardless of the motivation, wherever, whenever, by whomsoever
Taraflara ateşkes çağrısı yapan Liu, İsrail'den Gazze'deki askerlerini çekmesini ve uluslararası yardımlara izin vermesini istedi. İsrail'den dominant güç olarak proaktif davranmasını isteyen Liu, başkenti Doğu Kudüs olan bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarına dayalı bağımsız bir Filistin devleti kurma çabalarını destekliyoruz dedi.
and the peoples and governments of Lebanon and Iraq. The members of the Security Council reaffirmed that terrorism in all its